10. sınıf matematik kitabımızın 208. sayfasındaki ölçme ve değerlendirme soruları. 35. sorumuz. Aşağıdaki denklemlerden hangisinin eşit iki gerçek kökü vardır? Eşit iki gerçek kökü olması için delta eşittir ne olmalı? 0 olmalı. Delta eşittir 0 ise x1 eşittir x2 olur. Şimdi A seçeneğine bakalım. A şıkkına. A1, B eksi 2, C de 3. Hemen deltayı hesaplayalım. Delta neydi? B kare eksi 4AC. B'nin karesi 4 eksi 4 çarpı 1 çarpı 3. Buradan da delta kaç çıkacaktır? 4 eksi 12 eksi 8 yapacaktır. Evet. Bunun gerçek olmayan kökleri vardır. Çünkü delta sıfırdan küçük. O halde A seçeneği olamaz. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde hemen A'yı B'yi C'yi yazalım. A'mız 1, B 0, C eksi 4. Hemen deltasını yazalım. Delta eşittir B kare 0 eksi 4AC. 4 çarpı eksi 4 çarpı 1. Evet, 4AC'yi de yazdık. Buradan da ne olur? Eksi eksi artı olur. 16 olur. Evet, delta büyük 0 çıkar. Delta büyük 0 ise 2 tane kökü vardır. Ama eşit iki kökü yok. Bakın bize eşit iki kök lazım. O halde B seçeneği de olamaz. C seçeneğine bakalım. Hemen tahtamızı silelim. Evet, C şıkkı. C şıkkında A yerine ne var? 1. B yerinde eksi 4. C yerinde 4 var. O halde delta yazalım. B kare 16 yapar. Eksi 4 AC. Buradan da ne çıkar? 16 eksi 16. Evet. Buradan da delta eşittir 0 çıkar. Delta eşittir 0 ise 2 tane çakışık kökü vardır. X1 eşittir x2'dir. O halde doğru cevabımız C şıkkı. 36. sorumuz. Denkleminin gerçek kökü olmadığına göre gerçek kökü yok ise deltamız sıfırdan küçüktür. Evet, delta küçüktür 0. Diyor ki A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Deltayı hesaplamak için denklemde A yerine ne gelmiş? X karenin katsayısı 1. B yerine ne gelmiş? X'in katsayısı eksi 2. C yerine ne gelmiş? Sabit terim 1 eksi A. O halde hemen deltayı yazalım. Eşittir. B'nin karesi eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 AC. 1 çarpı 1 eksi A.
Şimdi bu ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Çünkü gerçek kökü olmadığına göre diyor. Buradan ne olur? 4. Bakın eksi 4'ü parantezin içerisine dağıtırsam eksi 4 yapar. Sonra eksi 4 ile de eksi a'yı çarparsam artı 4a yapar. Bu da küçük 0. Eksi 4 artı 4 0 oldu. Geriye ne kaldı? 4a sıfırdan küçük olacak. Yani a sıfırdan küçük olacak. A'nın sıfırdan küçük olması ne demek? A eksi 1 olabilir. Eksi 2 olabilir. Eksi 3 olabilir. Bu şekilde devam edebilir. Fakat bize bunların içerisinde en büyük olanı soruyor. En büyük olan hangisidir? Eksi 1'dir. O halde A'nın alabileceği en büyük değer eksi 1. Doğru cevabımız B şıkkı. 37. sorumuz denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. A yerine ne gelmiş? X karenin katsayısı 1. B yerine x'in katsayısı eksi 2 kök 5. C yerine sabit terim yani 1. Evet, delta'yı yazalım şimdi. Deltamız neye eşit? B kare eksi 4AC. B'nin karesi yani 2 kök 5'in karesi eksi 4A ve C. Bu da ne olur? Burası 20 yapar. Eksi 4. Buradan da delta eşittir kaç çıktı? 16. Tamam. Şimdi köklerimizi yazalım. Köklerimizin formülünü hatırlayalım. X1 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a. X2 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a. Şimdi o zaman bize kök delta lazımsa hemen kök deltayı da bulalım buradan. Kök delta neye eşit? Kök 16'ya eşit. O halde kök delta eşittir 4 olur. Kök delta gördüğümüz yere 4 yazacağız. Şimdi eksi b diyor. Eksi 2 kök 5 eksi eksi ne olur? Artı olur. Yani 2 kök 5 olur. Sonra kök deltayı 4 bulmuştuk. Eksi 4 bölü 2a yani 2. Şimdi buradan da eğer üst tarafı iki parantezine alırsak ikilerin sadeleştiğini görürüz. Geriye ne kalır? Sadece kök 5 eksi 2 kalır. Yani şöyle de yapabiliriz. 2 ile bunu ve bunu ikisini aynı anda sadeleştirmemiz lazım. Birisini sadeleştirirsek olmaz. Çünkü arada çıkarma işlemi var. Yani kök 5 eksi 2 oldu. Şimdi ikinci köke bakalım. Eksi b diyor. Yine 2 kök 5'i yazdık. Çünkü eksi eksi yine artı yapacak. Bu defa artı kök delta. Kök deltayı 4 bulmuştuk. Bölü 2a. O da a'da 1 zaten. 2 ile 1'i çarptım. 2. Yine aynı şekilde bu ikiler ve dörtlerde sadeleştirme yaparız. Sadeleştirme yaptığımızda ne kalacak? Kök 5 artı 2. Evet, iki tane kökünü bulduk. Hangisi cevap şıklarımızda varsa onu işaretliyoruz. Evet, cevap şıklarımızda kök 5 eksi 2 var. Doğru cevabımız D şıkkı.
38. soru. Bir karmaşık sayı sorusu. Diyor ki gerçek ve sanal kısımlarının toplamı nedir diyor. O halde z eşittir diyelim. Şimdi karekökün içerisinde eksi 3 var. Bunun yerine i kare eşittir eksi 1 olacağı için bunu şu şekilde yazabiliriz. 3i'nin karesi çarpı burası da eksi 27. Bunu da 27 çarpı i'nin karesi olarak yazabiliriz. Artı eksi 4 var. Onu da ben 4i kare olarak yazabilirim. Şimdi 3i kare ne olacaktır dışarıya? İ kare i olarak çıkacak. Ama 3 içeride kalacak. İ kök 3 çarpı. Aynı şekilde burada da i kare dışarı çıkacak i olarak. 27'yi de şöyle yazabilir miyiz? Neyse 27 böyle kalsın. Zaten çıkacak birazdan. Burası da 2i olarak çıkar. 2. Şimdi kök 3 ile kök 27'yi çarparsam kaç yapar? 81 yapar. 81 de dışarı 9 olarak çıkar. O halde burası 9. İ ile i'yi çarptığımda i kare oldu. Artı 2. Pekala i kare neye eşitti? Eksi 1'e eşit. O halde buradan ne oldu? Eksi 9 artı 2i oldu. Benim karmaşık sayım bu çıktı. Evet. Neyi soruyor bize? Gerçek ve sanal kısımlarının toplamı. Gerçek kısım eksi 4. Sanal kısım artı 2. Bunları topladığım zaman eksi 7 yapar. Eksi 7 hangi şıkkımızda var? A şıkkında var. Doğru cevabımız A seçeneği. 39. soru. Denkleminin köklerinden biri 1 eksi 2i ise c kaçtır diyor. Şimdi eğer bu ifadenin köklerinden birisi bu ise bu denklemi sağlamak zorunda. O halde bunu gelin bunu burada x gördüğümüz yere yazalım. 1 eksi 2i'nin karesi eksi 2 çarpı 1 eksi 2i artı c eşittir 0 olacak. Şimdi şu ifade bir parantezi açalım. Birincinin karesi 1 olur. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 4i oldu. Artı ikincinin karesi 4i kare oldu. Şimdi şu ifadenin de çarpma işlemi parantezi açarsak eksi 2 olur. Eksi 2 ile eksi 2i'yi çarparsam artı 4i olur. Artı c eşittir 0. Şimdi baktığımız zaman burada iki tane 4i var. Birisi eksi, birisi artı. Şunlar bir gitsin. Geriye ne kaldı? Şurada da bir i kare var. İ kareden zaten neye eşit? Eksi 1'e eşit. O halde i kare gördüğüm yere de eksi 1 yazalım.
Burada bir birim var. Eksi 1 ile 4'ü çarptım. Oldu eksi 4. Bakıyorum burada da bir eksi 2 var. Bir de c var. Şimdi şu kısma baktığımız zaman ne olur? 1'den 4 çıktı. Eksi 3 oldu. Eksi 2 daha eksi 5 yaptı. Eksi 5 artı c 0'a eşit. O zaman c kaç olacak? 5 olacak. Hangi şıkkımızda 5 var? E şıkkında. Demek ki sorumuzun cevabı E şıkkı. 40. soru. Köklerden birisi diyor. Eksi 2 eksi 3i olan gerçek katsayılı ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle yapalım. X1 mesela eksi 2 eksi 3i olsun. Şimdi x2 ne olması lazım? Eksi 2 artı 3i. Yani bu ifadenin eşleniği olacak. Sadece değiştirmemiz gereken imajiner kısmın işaretini değiştiriyoruz kökleri yazarken. Şimdi buradan x1 artı x2'yi bulalım. Eşittir. Bunları topladığımız zaman eksi 2 eksi 3i eksi 2 artı 3i. Bakın burada neler gidiyor? 3i'ler gidiyor. Kökleri topladık. 3i'ler gitti. Geriye ne kaldı? Eşittir. Eksi 2 eksi 2 daha ne yaptı? Eksi 4. Kökler toplamı eksi 4. Şimdi kökler çarpımına bakalım. Kökler çarpımı ne olacak? Eşittir. Eksi 2 eksi 3i çarpı eksi 2 artı 3i. Bu da 2 kare farkı zaten. 2 kare farkıysa birincinin karesi eksi 2'nin karesi eksi ikincinin karesi yani 3i'nin karesi. Bu da ne olur? Şurası 4 olur. Eksi 9i kare yaptı bakın burası. 9i karede i karenin yerine eksi 1 yazarsam ne olur? Eksi 9 olur. Buradan da ne çıktı? Buralar artı yaptı. 4 artı 9'dan eşittir 13. Evet. Şimdi kökler çarpımını 13 bulduk. Kökler toplamını eksi 4 bulduk. Şimdi bunları yazalım. Sonra şıklarımıza bakacağız. X1 artı x2 eşittir eksi 4. X1 çarpı x2 eşittir 13. Şimdi şuraları bir silelim bakalım. Buralara işimiz kalmadı. Şimdi bizim bir tane de formülümüz vardı. Hatırlayalım o formülümüzü. Neydi? X'in karesi eksi tx artı ç eşittir 0. Yani kökler toplamı buraya yazılacak. Kökler çarpımı buraya yazılacak. Şimdi bakıyorum kökler çarpımı kaçmış? 13'müş. Yani burası 13 olacak.
X kare yazdım. Eksi köklerin toplamını da buraya yazdım. Eksi 4x. Evet, eşittir 0. Buradan ne çıktı? X'in karesi artı 4 tane x artı 13 eşittir 0. Şimdi bakalım seçeneğimizde hangisinde bu ifademiz var? Evet, bakıyoruz. X kare artı 4x artı 13 B seçeneğinde var. O halde doğru cevabımız B şıkkı. 41. sorumuz. Denkleminin karmaşık sayılar kümesindeki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen delta'yı bulmamız gerekiyor. Delta neydi? B kare eksi 4AC. Kökleri bulacağız çünkü. Hemen bakalım A nedir? A yerine 1 gelmiş. B nedir? Eksi 2 gelmiş. C de 6. O halde delta eşittir dedik. B'nin karesi. Eksi 2'nin karesi ne yaptı? 4. Eksi 4 A C. Bu da eşittir. 4 eksi 24'ten eşittir. Eksi 20 olur. Evet. Deltamız eşittir. Hatta şuraya yazalım. Delta eşittir. Eksi 20 oldu. Şimdi şu kısmı silelim artık. Şurayla işimiz bitti. Delta'yı bulduk. Şunları sildik. Şunları da yukarıya alalım. Evet. Şimdi kökleri yazalım. X1 neye eşitti? Eksi b eksi kök delta bölü 2a eşittir. X2 neye eşitti? Eksi b artı kök delta bölü 2a. Şimdi bize ne lazım? Eksi b lazım. Eksi b'miz var burada. Kök deltamız lazım. O halde şurada kök deltayı da bulalım. Kök delta eşittir. Kök içerisinde eksi 20. Şimdi bu eksinin gitmesi için ne yapacağım? I kare yazacağım. Yani kök içerisinde 20 i kare olur. Pekala, bu 20 i kare 20 dışarı ne olarak çıkar? 2 kök 5 olarak çıkar. Bir de i çıkar dışarıya. O zaman 2 kök 5 i olur. Evet. Şimdi kök deltamızı bulmuş olduk. Kök deltanın yerine bunu yazacağız artık. Eksi b diyor. 2 olur. Sonra eksi kök delta eksi 2 kök 5 i bölü 2a yani 2. Buradan da yine bakın bu 2 ile hem bu 2 hem bu 2 aynı anda sadeleştirebiliriz. Geriye ne kalır? 1 eksi kök 5 i kalır. Şimdi ikincisine geldik. Eksi b yine bu b'nin eksi işaretlisini yazacağız. O da 2 yapacak zaten. Bu defa artı kök deltamız var. Artı 2 kök 5 i.
Bölü 2a'mız var. Yine 2'yi yazdık. Yine bu ikilerin hepsi aynı anda sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? 1 artı kök 5 i oldu. Şimdi hangi şıkkımızda bunlar var? Bakalım. 1 eksi kök 5 i, 1 artı kök 5 i E seçeneğinde var. O halde doğru cevabımız E şıkkı. 42. sorumuz. Şimdi iki tane denklem vermiş. Gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümeleri aynı olduğuna göre diyor. Şimdi yazalım. Birincisi mx kare eksi 3x artı 9 eşittir 0. Diğerini de yazalım. Diğerini de şuraya yazalım. M eksi 1 çarpı x'in karesi eksi 2x artı n eşittir 0. Şimdi bunların kökleri aynı mı? Aynı. Çözüm kümeleri aynı diyoruz. O zaman kökleri aynıysa mesela burada x1 artı x2'yi bulmak istesek, yani kökler toplamı. Neydi kökler toplamı? Eksi b bölü a'ydı. O halde 3 bölü m olur. Pekala, burası 3 bölü m. Geldim buraya. Bu tarafta da kökler toplamına bakalım. Neye eşit? Yine eksi b bölü a'ya eşit. O zaman burası da 2 bölü m eksi 1. Şimdi bir de kökler çarpımını yazalım. X1 çarpı x2. Bu da c bölü a'ydı. C bölü a ise 9 bölü m olur. Geldim buraya. X1 çarpı x2'ye baktım. Bu da c bölü a. C'nin yerinde n var. A'nın yerinde de m eksi 1 var. Evet, m eksi 1 yazacaktık. Hemen düzeltelim. Tamam. Şimdi kökler toplamı birbirine eşit olacak. Bakın. Kökler çarpımı da birbirine eşit olacak. O halde buradan diyorum ki şu ikisinden 3 bölü m eşittir 2 bölü m eksi 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2m eşittir 3m eksi 3 olur. Buradan m eşittir 3 olur. Evet, m'nin değerini bulduk. Şu ifademizi biraz aşağıya alalım. Tamam, m'yi bulduk. Şimdi sırada n var. Şimdi bunlar da birbirine eşit. Kökler çarpımı da birbirine eşit. 9 bölü m diyor. M'yi 3 bulduğum için artık m'nin değerini yerine yazabilirim. 3 eşittir. N bölü m eksi 1. N bölü m'nin değerini yazdım. 3. Burası da 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptım. 3m eşittir 18.
3n eşittir 18. Evet. Buradan da n eşittir 6. Evet. N'nin değerini de bulduk. Bize neyi soruyor? M artı n'yi soruyor. O zaman toplayalım. M artı n eşittir 3 artı 6, bu da eşittir 9 olur. Demek ki cevabımız E şıkkı. 43. sorumuz. Köklere diyor x1 ve x2 olmak üzere diyor. Kökler arasında böyle bir bağıntı varmış. Bu ifadeyi yazacak olursak bakın 3x1 eksi x2 eşittir 3 olur. Buradan x2'yi yalnız bırakalım. Bu 3'ü buraya aldığımız zaman 3x1 eksi 3 eşittir x2 olur. Şimdi bu ne işimize yarayacak? X1 artı x2 ve x1 çarpı x2'yi düşünelim. Yani kökler toplamıyla kökler çarpımı. Şimdi kökler toplamı neye eşit? Eksi b bölü a'ya. Yani şuraya baktığımız zaman eksi 5 bölü 3'e eşit oluyor. Kökler çarpımı neye eşit? C bölü a'ya, yani eksi m bölü 3'e eşit. Şimdi biz buradan x1 artı x2 eşittir desek, x1 yine x1 artı x2'nin yerine şu ifadeyi yazarsak 3x1 eksi 3. Bu eşittir. Bakın kökler toplamı eksi 5 bölü 3'e eşitti. O halde buraya yazıyorum eksi 5 bölü 3. Buradan ne olur? 4 tane x1 eksi 3 eşittir eksi 5 bölü 3 olur. Şuradaki ifademizin paydasına 1 yazalım. Daha sonra içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile bu ifadeyi çarptığımız zaman 4 tane direkt sonucu yazalım yine. Evet, geri aldık. 3 ile 4'ü çarptığımızda 12. 12 tane x1 eksi 9 eşittir eksi 5 olur. Eksi 9'u bu tarafa alırsam artı 9 olur. Artı 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. O halde 12 tane x1 eşittir 4 ise buradan x1 eşittir 4 bölü 12 yani 1 bölü 3. Evet. Şimdi bir tane kökümüzü bulduk. İkinci kökümüzü bulmak artık kolay. Evet, şu ifademizi de şöyle alalım. Çünkü biz ikinci kökümüzü yani x2'yi ne olarak biliyoruz? x2'yi 3 tane x1 eksi 3. 3 çarpı x1 gördüğüm yere bu ifadeyi yazıyorum. 1 bölü 3 eksi 3. Şu 3'ler gider. Geriye ne kalır? 1 eksi 3. Bu da eşittir eksi 2 olur. Şimdi kök 2 yani ikinci kökümüzü eksi 2 olarak bulduk. Şu anda iki kökümüzü de bulmuş olduk. Şimdi yine şöyle tahtamızı bir temizleyelim. Evet, bize gerekli olanlar kalsın. Mesela bir kökümüz bu. Diğer kökümüz de bu. Bunu da bıraktık burada. Şuradaki işlemlerimizi de sildik. Evet, geldik şimdi şu ifademize. Kökler çarpımı eksi m bölü 3 mü? Evet. Pekala, buradaki kökleri çarpacak olursak x1 çarpı x2 neye eşit? Bir taraftan 1 bölü 3 var. Diğer taraftan eksi 2 var. Bunları çarptığımız zaman eşittir eksi 2 bölü 3 olur. Evet, şöyle yapalım. Eksi 2 bölü 3. Pekala. Kökler çarpımı bizim şu denklemde eksi m bölü 3'e eşit miydi? Eşitti. O halde bu durumda m kaç çıkar? 2. Bakıyoruz cevap şıklarında 2 nerede? A seçeneğinde var. Demek ki cevabımız A şıkkı. 208. sayfamızın son sorusu 44. soru. Şimdi bir denklem verilmiş. Hemen bakalım. A nedir burada? 1'dir. B nedir? Eksi m artı 3 parantez içerisinde. C nedir? 8 eksi m'dir. Şimdi bize diyor ki kökler toplamı 5. Kökler toplamı neye eşitti? X1 artı x2 eşittir. Eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a neye eşittir? M artı 3 bölü 1. Yani bu ifademiz kaça eşitmiş? 5'e. Pekala, buradan 5'in de paydasına 1 yazarsam içler dışlar çarpımı yaptığımda m artı 3 eşittir 5 olur. Buradan m eşittir 2 olur. Evet, m'nin değerini bulduk. Pekala, kökler çarpımı neye eşit? X1 çarpı x2 c bölü a'ya eşit. C nedir? Eksi özür 8 bölü 8 eksi m bölü 1. Yani c bölü a'ydı. Bu da eşittir. M'yi kaç bulduk biz burada? 2. Getirelim yerine yazalım. 8 eksi 2 bölü 1. Bu da eşittir. Kaç olacaktır? 6. Kökler çarpımını kaç olarak bulduk? 6. Doğru cevabımız B seçeneği. Böylece 208. sayfadaki soru çözümlerini tamamlamış olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım.